Değerli izleyenler, şu anda Akhisar ilçemizdeyiz. Akhisar Belediyesi'nin tam 2 ay önce Akhisarlılara kazandırdığı Kadın ve Aile Dayanışma Merkezi'ndeyiz. Buradaki çalışmaları biz bugün sizlere anlatacağız. Akhisar'da şiddet gören kadınlara aile sorunlarında nasıl bir hizmet veriliyor bu merkezde? Merkezde çalışan uzmanlarımızdan detaylı bilgi alacağız. Sosyolog Nisa Acar'a soracağız. Ne gibi çalışmalar yapılıyor bu merkezde? Sosyolog anlamında ne gibi hizmetler yapılıyor? Ne gibi danışmanlık hizmeti veriliyor? Tüm detayları öğreneceğiz. Öncelikli olarak Nisa Hanım, biz sizi tanımak isteriz. Sosyologsunuz. Ne zamandan beri bu mesleği yapıyorsunuz? Ne zamandan beri bu kurumdasınız? Biraz sizi tanımak isteriz.
Merhabalar öncelikle. İsmim Nisa. Ben 2020 yılında Haziran ayında zaten belediyemiz ilk olarak Kadın ve Aile Danışma Merkezi'ni açtı. Ben de 2020 Haziran ayından itibaren belediye çalışanı olarak devam ediyorum çalışmaya. 2 ay önce de Ekim itibariyle de ikinci danışma merkezimiz açıldı. Bugün de buradayız.
Buradasınız. Bundan önceki dönemlerde diğer merkezdeydiniz. Uzun zamandan beri aslında buradasınız ve buranın dokusunu çok çok iyi biliyorsunuz sosyoloji anlamında. Tabii bir sosyolog neler yapar, bu böyle bir merkezde ne gibi hizmetler verir kısmında biraz bilgi almak isteriz. Çünkü sosyoloji alanını, psikoloji alanını biraz karıştırabiliyoruz. Kadınlar, aileler sizden ne gibi hizmetler alıyor, ne gibi destekler alıyor? Siz nasıl bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz?
Geliş sebebine bağlı olarak kişinin kısaca bir bilgi vermesini istiyoruz. Eğer aileyi ilgilendiren bir konudan söz ediyorsak ve şiddet gören bir kadından bahsediyorsak o zaman ben görüşme yapıyorum. Eğer daha psikolojik destek alması anlamında bir konudan bahsediyorsa da vatandaş, o zaman da psikoloğa yönlendirme yapılıyor. Yani sekreterimiz aracılığıyla burada bizzat o geldiğinde ya da telefonda kısaca bilgi aldıktan sonra kendi içimizde bu durumu biz paslaşıyoruz meslek işte psikoloğumuzla. Bu şekilde oluyor. Ben de eğer şiddet gören bir kadın buraya geldiğinde bilgilendirme, bilinçlendirme ve yönlendirme kapsamında onunla görüşmeler yapıyorum.
Evet.
Aile danışmanlığı kapsamında da yine aile bireyleriyle görüşmeler sağlıyorum. Ayrışımımız bu yönde oluyor. Mesela bununla ilgili geçen hafta bir kadın geldi, boşanma aşamasında olan bir kadın merkezimize ve hani kendi avukatının söylemiş, hani belediyemizin böyle bir hizmeti var, belediyenin oradan destek alman iyi olabilir diye, hem şiddet gören hem de boşanma aşamasında bir kadın.
Bu çok önemli. Sizin burada yaptığınız yayın da çok önemli. Kadınların çünkü bilinirlik önemli. Evet. Yani kadınların destek alabileceği mekanizmalarının olduğunu biliyor olması çok kıymetli gerçekten. O yüzden hani biz de böyle bir merkezimizin olduğunu bilmeleri ve hani biricik kendi sorunlarına yönelik herkesle görüşme yapıp buradan onun en uygun çözüme yönelik en uygun konuda bilgilendiririz diye düşünüyorum.
Akhisar Belediyesi'nin Kadın ve Aile Danışma Merkezi'nde tabii psikolog desteği de var. Neslihan Özmen psikolog. Ne gibi hizmetler veriliyor psikoloji anlamında kendisinden bilgi alacağız ama öncelikli olarak biz Neslihan Özmen'i tanımak isteriz. Ne zamandan beri bu görevdesiniz? Ne zamandan beri bu danışmanlık merkezinde görev yapıyorsunuz? Sizi tanıyalım.
Merhaba, öncelikle ben Neslihan Özmen. 2 aydır Akhisar Belediyesi bünyesinde çalışmaktayım. 2 aydır burada hizmet veriyorum.
Evet. Şimdi tabii kadın ya da aileler bu danışma merkezine geldiği zaman psikolog olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Hangi sorunlarla daha çok sizlere geliyorlar? Biraz bilgi almak isteriz.
Genellikle kaygı bozukluğu, sosyal kaygı, obsesif kompulsif bozukluk, panik atak, bu doğrultuda danışanlarımız hizmet almak için başvuru yapıyorlar. Şu anlık bunlarla ilgili çalışmalarımız sürüyor.
Evet. Peki şiddet gören kadınlarla nasıl bir iletişim halindesiniz? Onlara nasıl bir destek veriyorsunuz? Danışmanlık hizmeti veriyorsunuz? Eş tabii ki erkekler de gelebiliyor. Onlara nasıl hizmetler veriyorsunuz? Nasıl bir danışmanlık hizmeti? Biraz bundan bilgi almak isteriz.
Şiddet konusunda bana geldikleri zaman sosyologumuz Nisa Hanım'a onları yönlendiriyorum. Bu konuda daha profesyonel. Onun haricinde erkek danışanlarımız geldikleri zaman sorunları odaklı olaraktan bir danışma hizmeti vermekteyiz.
Siz psikolojik destek olarak tüm vatandaşlara mı hizmet veriyorsunuz psikoloji anlamında? Belli bir yaş sınırı var mı? Kimler sizden destek alabiliyor bu noktada?
18 yaşını dolduran bütün halkımız bizden destek alabiliyor. Kadın erkek ayırt etmiyoruz. Sadece 18 yaşını doldurması yeterli. Çocuk psikoloğu olmadığım için gelen çocukları da diğer Umut Parkı'nda aile danışma merkezimiz var. Oradaki çocuk psikoloğumuza yönlendiriyoruz.
Diğer merkeze çocuklara hizmet veriliyor ama burada yetişkinler sizden her türlü psikolojik sorununda destek alabilmesi için buraya gelebiliyorlar diyebilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz o halde sizlere.
Evet, tam olarak öyle.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Efendim tabii Kadın ve Aile Dayanışma Merkezi'nde sadece psikolojik destekler, sadece sosyolog desteği değil, diyetisyen desteği de var. Diyetisyen Funda Çakar'la konuşacağız. Burada bütün vatandaşlara mı diyet programı yapılıyor, diyetisyen desteği veriliyor? Kimler bu çalışmadan, bu danışmanlık hizmetinden destek alabiliyor? Tüm detayları kendisinden alacağız. Öncelikle biz tabii sizi tanımak isteriz. Ne zamandan beri bu meslektesiniz? Ne zamandan beri bu merkezde çalışma içerisindesiniz?
Haziran 2020 yılında Sağlıklı Danışma Merkezimiz açıldı. O zamandan beri faaliyetteyiz. Daha önce farklı bir yerdeydik. Akhisar'da farklı bir mahalledeydik. Buraya taşındık ve psikologlarla birlikte hepsini bir araya toplandı.
Bir merkez olarak açıldı burada.
Yani 4 yıldan beri aslında belediyenin bünyesinde 5 yıldan beri çalışıyorsunuz diyetisyen olarak. Peki diyet programları kategorileri ayrılıyor mu? Hangi yaş grubundaki vatandaşlarımız sizden bu konuda destek alıyor? Biraz detaylı bilgi almak isteriz.
7'den 70'e kadar aslında bu hizmeti veriyoruz. Hastalıkta beslenme, çocuk beslenmesi, gebelik emzirme döneminde, kilo alma, kilo verme, sporcu beslenmesi gibi alanlarda destek veriyorum.
Aslında sizde daha fazla kategori var. Tek tip bir diyetisyen programı yok. Diyet programı yok. Birçok yaş grubunda farklı farklı programlarda uygulayabiliyorsunuz vatandaşlarımıza sağlıklı yaşamak için. Peki nasıl karşılanıyor Akhisar'da bir diyetisyenden destek alma konusunda nasıl bir durumda ilçemiz?
Açıkçası herkes öncelikle çok yoğun bir ilgi oldu. Yani çok fazla en başından açıldığından beri şu an hala ilgi devam ediyor. Yer değiştirdikten sonra fark etmeyenler de mesela bu bölgede daha çok gelmeye başladılar. Ve hani olumlu dönüşler alıyorum açıkçası. Hem sağlıklı yaşamı öğretmiş oluyoruz ücretsiz bir şekilde. Hani bu da çok yani memnun kaldılar, öyle diyebilirim.
Evet, çünkü zaten ücretsiz olması da çok çok avantajlı. Vatandaşlarımız sağlıklı beslenmek için, sağlıklı yaşamak için sizden muhakkak destek alıyordur. Hangi durumlarda daha çok size talep oluyor? Yani kilo verme mi, kilo alma mı, sağlıklı yaşamak için mi daha çok gelen danışanlarınız hangi yönde geliyor? Biraz da en azından Akhisar'ın yapısını da merak ediyoruz. Nasıl bir durum söz konusu?
Yani açıkçası genel olarak kilo verme noktasında çok daha fazla ilgi var.
Değil mi?
Ama hani kilo alma danışanlarım da çocuklar da özellikle çok fazla geliyor. Birlikte geliyorlar eş olarak, o da çok güzel oluyor. Yani çünkü şöyle siz de bilirsiniz, motivasyon açısından destek şart.
Tabii.
Hani o yüzden de daha çok kilo verme alanında.
Genellikle duyduğumuz şey kilo verme konusu. Ne yazık ki dünyada obezite çok artış gösterdiği için sağlıksız beslenmeden kaynaklı değil mi? Bu sorun daha çok ama bu konuda da en azından Akhisar'da destek alınacak, ücretsiz destek alınacak bir merkez var ve siz de burada bu hizmeti vatandaşlarımıza veriyorsunuz. Ne mutlu, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim tabii Kadın ve Aile Danışma Merkezi'nde ne gibi çalışmalar yapılıyor, ne gibi hizmetler veriliyor? Merkez hakkında tüm detaylı bilgiyi Kadın ve Aile Dayanışma Merkezi'nin müdüresi Seyyare Aslan'dan öğreneceğiz. Daha önce Seyyare Aslan'la birlikte bir program yapmıştık geçmiş yıllarda. Sosyal hizmetler konusunda bir program yapmıştık sanırım Akhisar'da. Akhisar'da ne gibi çalışmalar yapılıyor kısmında bizlere çok destek olmuştunuz. Tabii bugün merkez hakkında genel bir bilgi alacağız Akhisar Belediyesi'nin Kadın ve Aile Dayanışma Merkezi'nde hangi çalışmalar yapılıyor? Bugüne kadar farklı farklı birimler var tabii merkez içerisinde. Ne kadar vatandaşımız burada başvuruda bulundu, neler yapıldı, ne gibi hizmetler alındı? Tüm detayları sizden öğrenmek isteriz.
Öncelikle hoş geldiniz. Aile Danışma Merkezimiz bizim 2020 yılında açıldı. Burası değil ama ilk şeyimiz Reşat Bey Mahallesi, İlhan Ayverdi Halk Konağı'nda. Orada bir psikologumuz, bir sosyologumuz, bir de çocuk psikologumuz bulunmaktadır. Arkadaşlarımız randevu usulü çalışmaktadır. Orada da çok bir yoğunluk oldu. Talep çok fazla oldu. Yıllık aşağı yukarı 240-270 kişi başvuruyor. Bunlar da 1800 görüşme, 1700 görüşme yapıyorlar. Yoğun bir talep olduğu için başkanımız ikinci bir aile danışma merkezini açıp bu mahalledeki, yani Akhisar'a genellikle daha çok hizmet verebilmek için burada da bir sosyologumuz ve bir yetişkin psikologumuz bulunmaktadır. Ayrıca diyetisyenimiz, Sağlıklı Yaşam Merkezimiz vardı. Başka Efendi Mahallesi 62 sokaktaydı. Buraya taşıdık onu da. Burada birlikte diyetisyenimiz, sosyolog ve psikolog hizmet vermekte. Diyetisyenimiz özellikle çok başvuru bulunmakta. O da hemen hemen 3 yıl, 4 yıl oldu açılalı 2020'den bu yana.
Evet.
Ama psikologla sosyologumuz yeni. Onlar daha yeni başladı. 30 görüşme yaptılar. Daha da çok 2 ay oldu açılalı.
Daha çok yeni, 2 ay oldu burası değil mi?
2 ay olduğu için daha iyi ama taleplerimiz de çok fazla.
Evet, daha çok duyulmaya başlayacak tabii vatandaşlar tarafından duyulduğunda daha fazla destek almak için geliyorlardır muhakkak değil mi?
Evet. Evet. Aynen. Geliyorlar.
Yeni yeni duyuluyor burası.
Yeni yeni duyuluyor. Açılışı yeni olduğu için belediyemizin çözüm masasına da müracaat edebilirler. Buradaki telefonlarımıza da müracaat edebilirler. Randevu talep edebilirler yani.
Evet.
Yardımcı olur arkadaşlarımız.
Evet, ben de tam onu soracaktım.
Güzel.
Vatandaşlarımız size nasıl ulaşması gerekiyor kısmında bir telefon numarası alabilir miyiz müdürüm? Yani var mı ezberinizde? O zaman biz detaylı olarak bilgilendirme vereceğiz telefon numarası ve adres konusunda, nereden ulaşılır konusunda bilgi vereceğiz. Ancak burada çok güzel bir çalışma yapılıyor. Burası tamamen sağlıklı yaşam merkezi gibi olmuş aslında değil mi?
Evet. Evet, çok güzel oldu. Biz de çok memnunuz. Hem diyetisyenimizin burada bulunması, psikologumuz ve sosyologumuzun da burada bulunmasıyla yönlendirme de yapıyorlar yani. Buraya gelip işte kilo veremeyen, hani psikolojik olarak veremeyen vatandaşlarımıza da psikologumuza yönlendiriyorlar. Daha kolay.
Bir iş bölümü var.
Hizmet veriyor. İş bölümü var yani, çok güzel.
Hangisinin uzmanlık alanıysa birbirine yönlendirebiliyor değil mi bununla ilgili?
Evet, birbirine yönlendirme yapılabiliyor. Gerekirse İlhan Ayverdi'deki çocuk psikoloğuna da yönlendiriliyor.
Yani
7'den 77'ye herkes bu hizmeti bu merkezlerden, belediyenin sunduğu bu merkezlerden alabiliyorlar diyebilir miyiz?
aynen Kadın Aile Danışma Merkezi olarak görünüyor ama erkek vatandaşlarımız da başvurabilirler.
Evet. Her türlü ailesel sorunlarda, değil mi?
Bu hizmetten fayda her türlü. Evet.
Bireysel sorunlarda, sıkıntılarda herkes buradan gelip destek alabiliyorlar.
Sorunlarda. Başvurabilir. Aynen.
Evet, biz çok gerçekten başarılı buluyoruz kadronuzu. Geçmişte de çok programlar yaptık.
Teşekkür ederiz.
Sonuçta Akhisar Belediyesi'nin bu hizmetleri Akhisarlılara tanıması konusunda çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz bu merkezlerde. Daha da büyüyecektir, daha da güzel çalışmalar olacaktır ve biz bütün bu çalışmaları Akhisar Belediyesi'nin Akhisarlılara sunduğu tüm hizmetleri sizler aracılığıyla bizler de vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz.
Kadronuza, ekibinize, çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.